Arkadaşlar artık e, domateslerin e, çiçek verenleri verdi. Vermeyenler artık e, bitkiye yük. Dolayısıyla e, sert budama yapacağız. Yani burada gördüğünüz gibi yukarıdaki bitkilere engel olan e, bitkiler zaten dallar, yapraklar zaten kendiliğinden düşüyor, görüyorsunuz. Ama biz bitkiye yardımcı olalım. E, obur dalları ve burada gördüğünüz gibi hiçbir şey ürün üretmeyen dalları artık sert bir şekilde budayabiliriz. Mesela bakın şunu alacağız. Şunu da alacağız. Şunu da. Burada bakın e, şunun karşısını bıraktım ama alttakilerini aldım. Bakın bitki burada bir ürün vermiş ama büyütememiş. Mesela arkadaşlar bu bitki biraz gölgede kalmış. Ee, bitkinin kendi büyümüş ama ürünleri büyütememiş. Sadece burada bir tane görüyorsunuz. Dolayısıyla ben burada oldukça sert bir budama yapacağım. Ve sadece o ürünün olduğu dalı bırakacağım. Diğerlerini göndereceğim. Bu, bu obur dal haline gelmiş artık bunlar. Bakın. Şuradan göndereceğiz. Şunu alacağız. Şunu alacağız. Gördünüz mü? Bitki nasıl rahatladı. Şunu da alacağız. Bakın şurada çiçek açmış ama büyütememiş. Bakın mesela bu dal uzamış. Üzerinde polen varmış ama bitki büyütememiş. Dolayısıyla bunu şuradan alacağız. Bakın bunları da temizledim. Şuradan alacağız. Bunu şuradan alacağız. Şu dalı şuradan alacağız. Rahatlaması lazım bitkinin.